Gerçekten dünyanın en güzel pasta tarifi videosuna umarım hazırsınızdır. Daha da iyisi YouTube'a hiç yüklenmedi.
Bugün size civciv pasta yapmayı öğreteceğim. Ra ra. Instagram'da kocaman ayıcık şeklinde bir pastanın yapılışını gördüm. Çok sevdim. Lakin daha geçenlerde ayıcık desenli bir ekmek yapmayı denediğim için tekrardan böyle bir şeyle uğraşmayayım dedim. Ayıcığın fazlalıklarını attım ve geriye küçük bir civciv kaldığını tasavvuf ettim.
Benekli malzeme.
Civciv pastayı başka bir tariften bozarak yaptığım için elimde net yazılmış bir tarif yok. Bildiklerim şunlar: hazır kek lazım, pasta kreması lazım ve süt lazım.
Çok güzel oluyor bu arada sonunda.
Ama bunların işte miktarı belli değil. O yüzden ben de alabildiğimce çok pasta kreması ve hazır kek aldım. Burada da bolca sütümüz var.
Bakın. Bakın bir şah süt. <laughs> 101. İşte bu.
Şimdi bunlarla ayı gibi bir pasta yapacağım. Civciv. Şimdi hazır keklerimizden bir tanesini açıyoruz.
Hadi bakalım başlıyor.
Hazır kekin bu kadar geniş olmasını istemiyorum. Kenarından bir parçasını çıkaracağız.
Sonunda siz de inanamayacaksınız ama yapıyor yani.
Şimdi pasta kremasını hazırlayacağız.
<laughs> Asla, asla bitmeyen bir döngü.
Şimdi bu kremayı kek dilimlerinin aralarına süreceğiz.
Hmm.
Şimdi daha fazla pasta kremasına ihtiyacımız var. Civciv rengini elde etmek için bu sarı renkli gıda boyasını koyuyoruz.
<laughs>
Civciv renkli kremayla pastanın etrafını bir tur kaplayacağız.
Of.
Bunun rengi beni pek tatmin etmedi. O yüzden ben bunun içine bir gıda boyası daha boca edeceğim.
Ya çok.
Pastamız yavaştan civcive benzemeye başladıkça kana susamış aç kedilerimiz de etrafımızı sarıyorlar.
Ay çok güzel ya Allah'ım.
Gidin hadi. Gidin. Balım, balım. Gel gel.
Seni öldüreceğim.
Gel üzerinde ne var göster.
<laughs>
Gel gel.
Çıkartayım böyle geleyim.
Tam çıkart eli gel.
Bak bitti civciv pastası. Gör şimdi. Birebir civciv oldu. <laughs>
Demiştim yapamayacağım.
<laughs> Ne zaman demiştim? Hiç de bile öyle bir şey dememiştim.
Söyledim tabii. Unicorn'lu pastadan sonra pek umudum yok. Ya yazık ya, gariban uğraşmışsın bile ya.
Unicorn'u pastayı bilmiyorum.
Gözleri çok koyu.
Gözlerini şeyden yaptım. Keki yumaklayıp yaptım gözlerini.
Pasta kremasının bak sana dedim işte.
<laughs>
Kullanmaman gerekiyor.
Ne zaman dedim ya?
Daha iyi bir civciv pasta var mı?
Söylediğim her şeyi unutuyorsun
<laughs> Zavallı civciv. Ay Allah'ım.
ha.
Of.
Pasta kreması bu videodaki gibi değil. Yani şey oluyor. Çok sıvık ya. Niye bu kadar sıvık olduğunu hiç anlamadım.
<laughs> Sıvık.
Buzluğa koyman lazımdı belki biraz.
Öyle mi? Yani.
Soğuk sütle yapmadın mı?
Soğuk sütle yaptım.
Biraz buzluğa koysan katılaşırdı. Belki
Yoksa diğer türlü olurdu yani, bir şey çıkardı buradan baksana. Ağzıyla falan o yüzden ben uğraşmadım.
her türlü acı çekiyormuş gibi görünüyor. Ağzını diğer türlü nasıl yapacaktın ki?
Bilmiyorum, düşünmemiştim.
Kaş yapayım mı ona? Evet, jelibondan. Çıtık kaşlı olsun. <laughs>
Yani giderek daha da zavallı bir hal alıyor, farkındayım.
Ağzını nasıl yapacaktın ya?
Keki törpüleyerek ondan sonra şeker hamuru vardı.
Ha, oldu.
Onunla kaplardım diye düşünmüştüm.
Oldu.
Oldu.
Niye ya?
Kolay sanki o da.
Ne yaptın?
O da yesin.
Tadına bakalım en azından.
<laughs>
Niye böyle bu?
Sıkıntı var bunda. Yeme yeme. Ay, ıı. Tarihine baktın mı?
2020.
2020.
Krema olmadı bir şekil bir şeyden ötürü bilmiyorum.
Allah'ım of.
Ya iyi çırpmadın Nisan bunu.
Ya yarım saat çırptım ya. Neyse. <laughs>
Vallahi öyle sert bir şey yapmadım. O sadece kucağıma aldım. <laughs> Videoyu şimdi görecekler ne yapıyorum.
Of.
Bakın arkadaşlar, buna dokununca ses çıkartıyor bu.
Gel buraya. Bu sessiz.
Of. Allah'ım. Harika değil mi ya?
Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs> Öleceğim ya Rabbim ya Resulallah'ım, harika. Tek kelimeyle harika. Of, dünyanın en iyi kanalı olabilir ya. Civciv katil. Unicorn'u vallahi bilmiyorum, unicorn'u. Unicorn pastayı. Uçi. <laughs> Zaten şeye çok gülüyorum. Kırbaçlamasına. Ay.